Yukarıdaki haritada koyu renkle gösterilen alanların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Dünya tarihinde ilk kültürlerin ve şehirlerin ortaya çıktığı yerlerdir. Mısır medeniyeti, Mezopotamya, Hint ve Çin medeniyetleri. Yani bunlar dünyada ilk kültürlerin ve şehirlerin ortaya çıktığı yerleri oluşturmaktadır. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacak. Sanayi faaliyetlerinin ve hizmet sektörünün yoğun olduğu alanlar denmiş. Mısır bunlardan birisi değil. Hindistan için yine aynı şeyi ya da Mezopotamya için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Balıkçılık ve avcılık faaliyetlerinin bir arada yürütüldüğü bölgelerdir. Ki baktığımızda hepsi balıkçılıkla öne çıkan ülkeler olmuyor. Mesela İran balıkçılıkla öne çıkmamış örnek olarak. Nüfuslanmanın az olduğu dağlık, engebeli ve soğuk iklim alanlarıdır. Ki burada baktığımızda Mısır için mesela onu söyleyemeyiz. Yeryüzünde Türk kültürünün ilk ortaya çıktığı akarsu vadileri de Türk kültürünün ilk ortaya çıktığı alanlar Orta Asya. O yüzden bunu da alamadık. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Coğrafya öğretmeni derste Türk kültürüne ait unsurların neler olduğunu öğrencilerden araştırmalarını istediğinde bir öğrenci bu kültüre ait olduğunu düşündüğü aşağıdaki görselleri ödevine ekleyerek öğretmenine sunmuştur. Öğretmen ödevi incelediğinde görsellerden birinin Türk kültürü ile alakalı olmadığını, bu nedenle onu dosyasından çıkarmasını öğrenciye ifade etmiştir. Buna göre öğrenci aşağıdaki görsellerden hangisini ödevinden çıkarmış olabilir? A'da verilen kısımda özellikle yay, daha sonra ok ya da demir dövme ve kılıç yapma gibi durumlar buraya uyuyor. B'de verilen Noel Baba ki Türk kültürüne uyan bir durum kesinlikle değil. Onun dışında cirit, onun dışında güreş, onun dışında halı ve kilim dokumacılığı, bunlar da Türk kültürünü yansıttığı için doğru oluyor. O yüzden B şıkkını çıkarmış olması dikkate alınabilir. Yeryüzünde herhangi bir kültürün doğduğu ve geliştiği yere kültür ocağı denir. Kültür ocağı o kültürün kaynak alanıdır. Bir kültürü oluşturan unsurlar bu ocaktan çıkar, yayılır ve başkaları tarafından da benimsenir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralanmış alanlardan hangisi Türklerin kültür ocağını göstermektedir? Türklerin kültür ocağı olarak Orta Asya'yı almaktayız. Özellikle bu alandan doğarak başka alanlara yayılmıştır. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı 3 numara olduğunu söyleyebiliriz. Kültür denildiği zaman bir yerdeki maddi ve manevi unsurların tümü akla gelir. Yeme içme, giyim kuşam, müzik, mimari, dini inanış, dil ve alışkanlıkların hepsi bir bölgenin kültürü içinde yer alır. Buna göre aşağıdaki ülke ve o ülkeye ait kültürel özellikler eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? İspanya, arenada boğa güreşlerinin yapılması bu kültürü yansıtan bir özelliktir. Özbekistan, cuma ve pazartesi akşamları pilav yapılması yine Özbekistan kültürünü yansıtan önemli bir özelliktir. Norveç, Hristiyan ve ateistlerin bulunması ki bu da yine o kültüre aittir. Brezilya, geleneksel sumo güreşlerinin düzenlenmesi ki sumo güreşleri Doğu Asya kısmına ait olan bir özelliktir. O yüzden bunu dikkate alamayız. Rusya, matruşka adı verilen ahşap oyuncak bebeklerin yapılması yine o kültüre aittir ki o kültürün simgelerinden birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Türklerin tarih boyunca çok geniş bir coğrafyada hüküm sürmüş oldukları bilinmekte, farklı kültürleri etkilemiş ya da o kültürlerden etkilenmişlerdir. Buna göre Türklerin aşağıdaki kültürlerden hangisiyle etkileşimde bulunmadığı söylenebilir. Yunan kültürüyle etkileşim halinde çünkü sınırları buraya dayanıyor. Hint medeniyeti, Hint kültürü yine dikkate alınabilir. Rus yine dikkate alınabilir. Çin yine dikkate alınabilir çünkü komşuları ya da sınırları içerisinde bu alanları dikkate alıyoruz. Bunun yanında Peru, Güney Amerika'da karşımıza çıkıyor. Buraya kadar Türk kültürünün gitme durumu söz konusu değil. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Türk kültürünün ocağı Orta Asya'dadır. Orta Asya'da ortaya çıkan Türkler farklı ekonomik faaliyetler yürüterek yaşamlarını sürdürmüş ve kültürlerini gelecek nesillere aktarmışlardır. Buna göre Türklerin ilk ortaya çıktıkları dönemde kültür ocaklarında aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisiyle uğraştıkları söylenemez. Ki o dönemde hayvancılıkla uğraşmakta ve göçebe bir yaşam tarzı sürmektedir diyebiliriz. Bunun yanında hayvancılık faaliyetlerine bağlı olarak halı ve kilim dokumacılığı gelişmiş, demircilik, avcılık gelişmiş ama yerleşik hayata geçmedikleri için tarım ön planda olmadıkları için ilk dönemlerde sulu tarım gibi bir durum söz konusu olamaz. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Geçmişten günümüze kalan anıt, mabet, heykel, kale, saray, şehir gibi somut tarihi ve sanatsal değerler ile dil, din, ahlak kuralları, geleneksel müzik ve dans, örf ve adetler gibi soyut değerlere kültürel miras denir. Buna göre yukarıdaki görselde bir topluma ait olarak verilen kültürel miras öğeleri günümüzde aşağıdaki ülkelerden hangisini akla getirmektedir? Matruşka dediğimiz iç içe geçmiş ahşap bebekler. Bunun dışında mimari olarak baktığımızda karşımıza çıkan görselin Rusya'ya ait olduğunu söyleyebiliriz. Bu kültürü yansıttığını söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Latin Amerika kültür bölgesi Orta ve Güney Amerika ile Karayip adalarının tamamını içine almaktadır. Bu kültür bölgesinin oluşmasında iki ülkenin büyük katkısı vardır. Bu ülkeler aşağıdakilerden hangisidir? Ki özellikle coğrafi keşifler sırasında Amerika kıtasının keşfi ve özellikle denizcilik kısmında önde olan İspanya ve Portekiz'in bu alanda baktığımızda önemli bir etkisi vardır ve bu kültürü yine dikkate aldığımızda İspanya ve Portekiz kültürüne ait bazı önemli özellikleri görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Aşağıdaki haritada Melanezya, Mikronezya, Polinezya gibi binlerce adadan oluşan bir kültür bölgesinin coğrafi dağılışı gösterilmiştir. Dünyanın en az nüfuslu ve diğer kültürlerden daha az etkilenen bu kültür bölgesi, Avrupalıların bu adaları keşfine kadar başka kültürlerden izole kalmıştır. Özellikleri verilen bu kültür bölgesi aşağıdakilerden hangisidir? Ki bulunduğu alan itibariyle baktığımızda Pasifik Okyanusu, yani Büyük Okyanus'un olduğu bölümleri oluşturmaktadır ve bu alan içerisinde karşımıza çıkmaktadır. O yüzden bu kültür bölgesine Pasifik Kültür Bölgesi adı verilmektedir. Slav dediğimizde özellikle kuzeye doğru, kuzey yarımkürede Rusya'nın, Sibirya'nın olduğu alanlar. Latin Amerika dediğimizde Güney Amerika. Afrika dediğimizde zaten buradaki kısımda Afrika'nın olduğu yer gösterilmemiş ama burada Afrika kıtasını, Hint dediğimizde özellikle Asya'nın güneydoğu kısımlarını dikkate alabiliyorduk. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Tarihi çok eskilere dayanan ve dünyanın en eski kültürlerinden olan Türk kültürü ilk olarak Orta Asya'da şekillenmiştir. Aşağıdaki maddi ve manevi kültür öğelerinden hangisi bu kültürle ilişkilendirilemez? Altay Dağları ki Türk kültürünün olduğu önemli alanlardan birisi. Bozkırlar ki özellikle doğduğu yere bakarsak Orta Asya'da karasal iklim ve bozkırların oldukça geniş yer tuttuğunu biliyoruz. Ok ve yay, gök tanrı inancı yine Türk kültürü içerisinde manevi ya da maddi unsurlar içerisinde verilen özelliklerdir. Ama katedral dediğimizde tabi Hristiyanlık için geçerli olan bir özellik olduğundan dolayı D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yeryüzünde çeşitli coğrafyalarda büyük devletler kurarak farklı değerlere sahip milletlere hoşgörülü davranan Türk milleti dil ve din farkı gözetmeksizin adaleti sağlamaya çalışmıştır. Türk milletinin barışçıl ve birleştirici bir medeniyete sahip olması kültürünün geniş bir coğrafyaya yayılmasını sağlamıştır. Bu açıklamalara göre ülkelerinden hangilerinde bu kültüre ait izlere rastlanma olasılığı daha fazladır? Bosna Hersek ki Balkanlarda özellikle Kosova, Macaristan gibi alanlar Türk kültürünün dikkate alındığı alanlar ve bu alanlarda Türk kültürüne ait izlere rastlanmaktadır. Ancak İzlanda özellik olarak coğrafi konum bakımından Türk kültürünün olduğu alanlara uzak bir yerdir ve bir ada ülkesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Grönland dediğimiz yerin biraz güneyinde kalıyor. O yüzden burada özellik olarak 1, 2, 3'ü aldık. E şıkkı doğru cevabımız oldu.